Merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm ve bugün on iki Kasım biliyorsunuz. Bugün on iki Kasım doğum günüm. Ve bugün sizin için süslendim doğum günüm. on iki Kasım'da bugün doğum günüm. Ee, bugün doğum günüm arkadaşlar. Bugün on iki Kasım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün doğum günüm. Ee, bugün doğum günümü kutlayacağız. Ondan sonra arkadaşlar biliyorsunuz benim doğum günüm. Bugün ve parti yapacağız. Hediye getirdiler ve bugün balon evi süsleyeceğiz. Balon yapacağız. Ve bugün benim doğum günüm. Ondan sonra bugün benim doğum günüm. Ee, bugün benim doğum günüm on iki Kasım. Ondan sonra evet arkadaşlar, bu videomuz da bitiyor.
Beni de çek abi.
Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz yapıyorum. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu da benim kuzenim arkadaşlar.
Ankara'dan gel.
Ankara'dan geldi.
Görüşürüz, kapat.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.